Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve an son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihine geldik. Sıfır otomobillerin durdurulamaz e, satış grafiği yükselişi devam ediyor arkadaşlar. E, bununla ilgili detaylara geçmeden önce biliyorsunuz sıfır otomobillerin liste fiyatlarını kalem kalem arkadaşlar. Bakın hiçbir yerde bulamayacağınız bir şekilde iddia ediyorum. Satış danışmanları buradaki fiyatların hangisine ne kadar zam geldiğini bilmiyor. Liste fiyatları üzerinden farklı fiyatlar konuşulabiliyor biliyorsunuz bayilerde ama en azından liste fiyatlarının ne olduğuna hakim olursanız bayiye gittiğiniz zaman size ne kadar bir fark ya da ne gibi bir e, diretmeyle karşı karşıya kaldığınızı daha iyi göreceksiniz. Çünkü onlar bile bunlardaki çıkışı anlık olarak takip ediyor. Bunlardan haberdar olmak için arkadaşlar ve tüm piyasaya an ve gelişmeleri zaten size aktarıyoruz. Sadece sağ alt köşeden arkadaşlar ya şurada ya şurada. İki saniyenizi ayırın, abone olun, arkanıza yaslanın. Bütün her şey zaten karşınıza sürekli gelecek. Bizim kadar da çok video çeken de yok arkadaşlar. Şovdan uzak, reel. Açık ve net. Evet. Buna geçerken arkadaşlar en son artık geçen ayın satış verileri de açıklandı. Mayıs ayına giriş yaptık. Yani e, Mart ayında ciddi anlamda bir e, satış e, rekoru geldi sevgili dostlar. Biliyorsunuz ticari ve otomobilde yüz üç binlik yıllar yıllardır kırılamayan rekorların kırıldığı bir dönemdeyiz. Bayiye gittiğiniz zaman duyduğunuz en güzel şey neydi? Artık en güzel bayilere göre, çünkü onlar için rahat bir satış. Çünkü gidiyorsunuz araba yok. Araba varsa da nasıl var? Aslında yok diye bir şey yok. Araba var ama parayı verene. Hani Nasrettin Hoca'nın bir lafı vardı ya, parayı veren düdüğü çalar misali. Yani fiyat artışlarını gördükleri için onlar da diyor ki ekstrayı verirsen, ekstra aksesuar parasını verirsen, hani onun da bir raconu var artık, ya da işte arabayı verirsen, ekstra şu parayı verirsen, tanıdıkla ve eğer onun adıyla gidersen zaten artık bunu Sağır Sultan herkes anladı zaten, biliyor. Ve yüz üç bin adetti ve arkadaşlar e, bu ayınla birlikte Nisan ayı verileri de açıklandı. Yine arkadaşlar Nisan yeni bütün rekorları alt üst etti. Nisan ayında yetmiş yedi bin üç yüz doksan sekiz tane otomobil satıldı ve yirmi bin tane de ticari araç satıldı ve toplamda doksan yedi bin altı yüz arkadaşlar. Geçen ay yüz üçtü. Hemen hemen otomobil satışı yetmiş dokuz bindi geçen ay. Ondan önceki ay şu an yetmiş yedi bin, ticariler yirmi dört binden bir yirmi bine düşüş gibi olmuş. Yani aslında oradaki düşüş ticari tarafındaki düşüş olmuş. Yani otomobil tarafında değil, ticariden bir düşüş var. Geçen ay, çünkü ondan önceki ay ticaride yirmi dört bindi. E, Nisan ayında yirmi bine düşmüş arkadaşlar. Otomobilde bin iki binlik bir fark. Yani yine Renault ile Fiat başı çekiyor. Hatta e, Fiat arkadaşlar Mart ayında on dört on altı bin seviyelerindeyken Renault altı binde, bu ay arkadaşlar on bir bin Fiat, on bin e, Renault satmış. Renault da lokomotif seviyeye çıkarmış. Yani arkadaşlar Görünen o ki artışlar, özellikle satış adetleri ciddi anlamda yüksek. Çünkü şöyle bir durum var. Etrafınızda, çevrenizde herkesi duyuyorsunuz. Emlak sektöründe bir durgunluk var ama otomobil sektöründe gerçekten borsa gibi ya. Arabayı koyuyorsunuz, çat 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 fiyat kur arttı, zam. Araba fiyatları her gün zam. Zam üstüne zam, zam üstüne. E bir de seçim var arkadaşlar, on dört gün kaldı. Yani şunun şurasında on gün kaldı. Seçimin de durumu var. Gerçekten buradaki sıfır otomobil piyasasını zaten herkes adım adım takip ediyor. Yani bugün arabasını satan bir kişi yarın aynı arabayı aynı fiyata alamıyor. Yani öyle bir durumda karşı karşıyayız. Satış verilerine de baktığımız zaman arkadaşlar yine e, en çok hangi araçlarda rağbet var? Pazarın yine yüzde seksen sekiz nokta dokuzunu A, B ve C segmenti olan araçlar oluşturuyor. C segmentinin payı yüzde elli üç arkadaşlar. B segmentinin payı da yüzde otuz dört. Yani olay artık tamamıyla C segmentine dönmüş durumda. Ve artık yeni trend sedan değil, biliyorsunuz yaklaşık bir yılı aşkın bir süredir yeni trend S U V arkadaşlar. S U V'un düşün yani sedanı seven bir milletiz biz, artık S U V geldi. yüzde kırk beşlik payla S U V ön planda çıkıyor. yüzde yirmi dokuzla sedan takip ediyor arkadaşlar ve artık biliyorsunuz artık satışlarda da benzinliler dizelleri geçti. Dizellerin payı, benzinlerin payı yüzde altmış yedi, dizeller yüzde on yediye kadar düştü ve hibritte ciddi bir artış var. yüzde onluk bir artış, yüzde üç, yüzde dörtlerden ve elektrikli otomobillerde yavaş yavaş yüzde üçe doğru gidiyor. Bakın hibrit ve elektrikteki artış, dizeldeki düşüş çok dikkat çekici. Yani görünen o ki buradaki e, satış grafikleri daha Mayıs ayında ve Haziran ayında da e, garanti bir şekilde devam edecek arkadaşlar. Bu sıfır otomobil bulunabilir sorunu aynı şekilde devam ediyor. Bunların takipçisi olacağız. Sizin de tek yapmanız gereken sağ alt köşeden kanalımıza abone olmak. Tüm işlerin tek ve tek takip etmek isteyen kanalımıza abone olması ve bizi takip etmesi yeterli. Kendinize iyi bakın. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.